Neydi lan? Ne yapıyorduk lan? Ne yapıyorduk? Unuttum lan. Unuttum. Tabii ki de unutmadım, şaka yapıyorum. Boss savaşı oynuyoruz. <clears throat> Boss savaşında arkadaşlar us yok. Çok yapmamız lazım. Ve ben Colt'la oynuyorum. Yani Colt'la daha iyi size göre tahmin. Bu arada kanal, cinsiyetimi söyleyeyim, yani her şeyimi söyleyeyim. Adım Oğuzhan. Adım yani adım diyorum. Adım Oğuzhan, yaşım 11. Ortaokul 5'im ve cinsiyetim erkek. Sesim iğrenç olduğu için beni şey sanabilirsiniz. Neyse. Colt'la oynayın arkadaşlar. Colt daha iyi. Şaka mı kız? Arkadaşlar sizin sınıfınızda gay var mı? Bizim sınıfımızda bir tane gay var. Melis denen bir çocuk var. Gay. Bu arkadaşlar zorluk zor. Zor kolay. Normal zaten kolay. Bizi nereden görüyor lan? Ananı. Öldüm ya. Üf. Zorluk bu arada arkadaşlar zor. Neyse 40 defa demiyorum, zaten görüyorsunuz. Bana abone olmayı unutmayın. Hashtag. Az önce attığım videoda Prudence ve Daisy'yi gezdirdim yani. Baktım. Aslında baktım da yani. Baktım öyle. Bazı YouTuber'lar gibi ben şey yapamadım. Abo. Kendimden tanıtayım bir daha. Şu an gelenler. Adım Oğuzhan, cinsiyetim erkek. Sesim iğrenç iğrenç. Kendi sesimi beğenmiyorum. Ve arkadaşlar ne diyecektim lan ben? Yaşım 11. 5. sınıfa gidiyorum. Bana velet demeyin. Benden küçükler izliyorsa velet değilimdir. Eğer benden büyükler izliyorsa bir şey demeyeyim.
Ben öldürdüm. Ben mi öldürdüm, Nick mi öldürdü? Arkadaşlar evet. Ve arkadaşlar BS videoları atıyorum. BS ile Toca Life videoları atıyorum. Yani Brawl Stars videoları ve Toca Life World videoları atıyorum. Uzman. Artık uzman da yani güçlü. He Frank bak. Frank aklımdan çıktı. Bunu bana şeyden çıktı. Sıfır mı? Sıfır kupa. Yanlış. Ne diyorum ya? Boss'un öfkelen... Aa burada artık öfkelenme başlıyor boss'un. Frank'le oynayın daha iyi. Frank ile Colt. Bir de Edgar. Edgar toksik ama yine de yapabiliyor. Abo. Abo. Hayır hayır ölme. Evet. Burada da ben hiç kullanmadım şu an. Frank'le de sıfır kupayım. Daha yeni açtım çünkü. Boss öfkelendi. Lan vuramadık. Artık bir de bunun şeyi var üstüne. Abo çok atıyor.
Bazen konuşamayacağım, bazen konuşabilirim. Artık arkadaşlar 1000 aboneden sonra 30 saat boyunca, 3000 saat boyunca artık short videosu atamayacağım. Niye mi? Öyle. Bir de büyücü de bize öldürecek ya tabii. Hiç ölmeyeceğim şu an. Arkadaşlar hiç ölmedim yani. Normalde de ölmedim. Zorda da ölmedim. Yemin ediyorum Allah Kur'an çarpsın. Şu çantaya çarpsın. Pardon, şu tablete çarpsın. Hiç ölmedim. Ama öyle de bilirim. Bir şey atar şimdi. Ne yapacağım lan? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Geride kaldı piç. Bu videoda küfür vardı ve 11 yaşından büyük, 10 yaşından büyükler izleyebilir. Küçükler izlemesin. Yok, küçükler kapatsın. Kapatın lan. İzlemeyin. Küçüklere diyorum arkadaşlar bu arada. Kapatsın, izlemesin. Yok abi. Lan bu ne çok ateş ediyor ha. Oo. Kaç. Öldürdüm. Bunu arkadaşlar şu iki rozeti değil de şu yumurta rozetini arkadaşlar linkten alabilirsiniz. Şu an ben link atmıyorum. Bilmiyorum çünkü. Brawl Talk'taki şu yumurtaların geldiği sezon. Sezon ismini unuttum. Bilmiyorum çünkü. Frank'le mi devam edeyim, hangi karakter? B ile olmaz hayatta ya. B ile ne yapabilirim anca? El Primo yok ya. Ben niye Griff aldım da? Mal kafam. Yok, Jackie hiç olmaz zaten. Shelly olabilir bak. Ama Shelly de çok yakından atıyor. O sıkıntı işte Shelly de. Boss'a karşı 2-3 kişi. 3 kişiydik ama. Boss'un öfkelenmiş. Şu an arkadaşlar bana küçük geliyor lan boss. Aşırı küçük geliyor.
Herhalde bu ikisi beni öldürmek istiyor. Artık bunu atıyor. Ustada. Kolay diye bir şey yok ya. Kolay olması lazım ama 50 can olması lazım. Kolay da. Bir de bu boss'un öfkelenmesi var. Öfkelenmesi aşırı zor ve kötü. Şu an biz ustada olduğumuz için bana göre zor değil. Artık ustada şu bomba atıyor. İkisi de gerizekalı takım arkadaşlarımın. Anasının uzmanda da artık böyle şey oluyor. Yok, bunlar beni öldürmeye çalışıyor ya. Tamam. Ekvator Dünya Simgesi Kulübü'ne katılmayı unutmayın. Arkadaşlar. Boss of gelince çok zor oluyor. Ben şuradan geçeyim. 1080 vuruyorum. 540 vurdum. Bunu aldınız mı? Bunu almıştım ben. Bu arada koleksiyon bu. Git ya, öf. Götümde dolanıyor ya. Küçükler izlemesin demiştim. Küçükler hala videodaysanız izlemeyin. Valla sinirlenmeye başladım ha. Arkadaşlar benle yaşırsanız izleyebilirsiniz ama benden 9 yaşından büyükler izlesin. Yok ya. Şu anlık öldüm. Ya gerizekalı mısınız lan siz? Bombaya gidiyorsunuz tabi. Küfür edecekler ya beni. Bir daha diyorum. Son kez tanıtıyorum kendimi. Adım Oğuzhan. Cinsiyetim erkek. 5. sınıfa gidiyorum. 11 yaşındayım. Öyle. Ay ben başlamışım. Ve Brawl Stars'tan en sevdiğim karakter Kenji ve Nani. Pardon, Moe ile Kenji. Bir de Bibi. Bir de Colt ve Frank. Edgar'ı hiç sevmiyorum. Toksik Edgar. Bir de Kit de öyle. Dine. Abo abo. Yok ya, biz yapamayacağız bunu. Mal gibi oynayan, ben de mal gibi oynamışım.
Evet. Oo, altın geldi mi? <gasps> Arkadaşlar biz şimdi ne açacağız? Dua edin efsanevi gelsin. Epic. Tik özel geldi. Ben evet tik var zaten. Arkadaşlar çok güzel. Mük. En düşük 79 mu? En düşük 79. Eminsin. Bunun ikisini. Hangisini alayım? Bu mu bu mu? Anket yapmayacağım, bunu alıyorum. Evet, bunu aldım. Bir de arkadaşlar şu an anket yapsam yarın sonuçları çıkar. 4 altın kaldı. Bunları alabilirdim ama bunlar da oho. Hangisi daha iyi? Bana göre şunla şu bir de bu. Şu yengeç olanı sen. Arkadaşlar bu 11 gün kaldı. Shelly'yi 11 seviye yaparsanız, eğer Shelly sizde 11 seviyeyse tamam yapmayın. Ama sizde 11 seviye değilse onu alın. 11 seviye ise hemen alın. 39 elması bu satılıyor. Bir şey diyeceğim. Brawl Stars'ın IQ'su 349 liradan 279 lira. 20 mi? Ne? %50 indirim. Aynen ya, %50 indirim. %50 indirime yapılmaz ki bu. Neyse ben boss savaşı oynayacaktım. Şeylerle oynanmıyor. Vallahi oynanmıyor. Ben de aksesuar yokmuş az önce anladım. Barley zaten oynanmaz. Rosa'yla ben bilmiyorum. Rosa'yı birazcık yükseltmem lazım. 3 elmas gerekiyor. Bugün kupa kasmacı oynamıyoruz. Hangi karakterle de belli değil. Kupa kasmacı videoları neredeyse çok yüksek izleniyor. En çok da Toca Life videoları izleniyor ama Brawl Stars videoları çok izlenmiyor. Arkadaşlar duyuru, bugün veya yarın şey videosu gelecek. PKX videosunu PKX oyunu biliyorsunuzdur. İnşallah. O videolar gelecek işte. Ya bugün veya yarın ama her gün 3 video atacağım. Saatlerini söyleyemem çünkü saatleri belli olmaz yani gece de olabilir, akşam da olabilir, sabah da olabilir, sabah nasıl? Sabah olabilir ama. Sabah öğlen gibi, akşam olmaz. Akşam video çekmeyi sevmiyorum. Çok saçma.
Bir de annem yatınca bir ekstra sinir. Oha, hızlandım lan. Bomba yattı lan bu. Bu bomba yatınca şey oldum. Şu an gelenler yine tanıtıyorum kendimi ama bu son gerçekten. Adım Oğuzhan, cinsiyetim erkek. Merici cinsiyeti belli değil. Yani arkadaşım arkadaşlar bu. Bir arkadaşım var, sınıf arkadaşım, ama ben bunu sevmiyorum. Hep dalga geçiyorum gay diye. Ve yaşım 11. 5. sınıfa gidiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar annem bir şey dedi. Eskiden şu şişe kolaları yuvarlaktı ya, onu gösterdi. Öyle. Boss gelince artık ekstra sinir oluyor bana. Bunu açınca öldürebiliyor, evet öldürebiliyor, öldürebiliyor ama kalkan var. Artık bundan sonra kupa kasma videoları gelecek ve PKX videoları gelecek. Roblox videoları asla gelmeyecek. Belki gelir yani, indirebilirim Play Mode'dan. Belki bir gün çekerim veya yarın bugün. Anket yapacağım. İstiyor musunuz? Arkadaşlar bugün desem Roblox videoları artık gelsin mi desem ne dersiniz? Ama tek yani Mustafa ile Beste ile artık video çekemeyeceğim için. Mustafa ile çekerim ama. Kalkan kalkan kalkan. Bu kanalı illa Beste açsın diye yapmadım. Ben kendim de planlayacaktım. Diğerleri diyor ki kanalımı biliyor. Söylemiyorum. Bir başkaları söylüyor. Sonra da kanalımı kapatsın diye dua ediyorlar. Sonra kanalıma nazar değiyor kanal. Nazar değiyor yani. Kanalıma bir şeyler oluyor. Kapanıyor. Annem kapatıyor gece yatarken ben. Baktım videolarım yok. Sonra ben sinirleniyoruz arkadaşlar. Bazen sinirlenen var. Videolarını niye kapatıyorsun? Niye siliyorsun? O videoları süs diye mi koyuyorsun? Ben diyorum ki videoları süs diye mi koyuyorum? Ben videoları süs diye koymuyorum arkadaşlar. Beğenin, abone olun, like atın. Like atıyorsunuz da abone az oluyorsunuz. Bir like var arkadaşlar, 10 like, 5 like, 6 like. Eskiden 1 like bile zor gelirdi. Hatta 2 like bile zor gelirdi. 3 like hiç gelemezdi yani. Düşünün arkadaşlar, düşünün. Eskiden saçma saçma videolar atardım. Mesela Brawl Stars oynuyorum. Sevilmeyen kız. Brawl Stars videoları hiç izlenmiyordu geçen çünkü çok kötü çekiyordum. Editim de iğrenç. Ama hiç edit yapmıyorum. Edit yapmadan da oynayabilirsiniz arkadaşlar yani. Ama CapCut'u indireceğim, edit yapacağım şimdi. Az sonra. Ya bu niye ölmüyor? Ölmüyor abi bu. Abi ölmüyor. Yeter, öl artık, öl. Ya aslında arkadaşlar buna 50 cana getireceğiniz. Öfkelenme şey olmayacak. Öyle.
Usta artık zor yani. Ustadan sonra ne vardı? Bu arkadaşlar bilmem 16. şeyde bitiyor. Tamam artık sen gitme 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 gitme, gerizekalı salak, gitme gitme gitme, tamam tamam. Sen ölsen bile. Ya gitme gitme salak. Ama koyduğumun çocuğu. Gitme. Ya gitme. Gitme salaklar. İkisi de salak ya. Tamam doğdum doğdum doğdum, sıkıntı yok. Artık başımın çaresine bakmam lazım şu anlık. Abo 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 abo. Tamam birisi doğdu, birisi doğdu. Birisi doğdu, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi. Yaşa yaşa yaşa. Yaşayın, ölmeyin ölmeyin. Ölürseniz biz söverim size. Ya yaşa yaşa. Ya salak. Ya mal ya. Harbi salak bu. Ya mal mal. Bana tebrikler gelmesi lazım da neyse. Bunlar gerizekalı olduğu için bana tebrikler gelmez. Gamer bilmem ne beni arkadaşlar davet ediyor. Arkadaşlar kulübün ismini size söyleyeyim de. Bu kim ya? Bu kim? Ekvator'dan mı? Yok. Kulüp nerede lan? Ha. Diğerleri konuşmuş. Size şimdi adlarını söylüyorum yani. Ekvatör. Ekvatör dünya simgesini koyun. Sonra böyle bir ekvatör çıkarsa Tomar'ı, beni, Zehra ve Zeynep'i, yani bunlar bir sınıf arkadaşlarım hepsi. Bu hariç, bu benim eski sınıf arkadaşım. Ve diğerleri hariç mesela Göksu. Bu kim bilmiyorum. Bunu hiç bilmiyorum. The Gamer'da az önce. Bilmiyorum The Gamer'ı. Tomar'ı biliyorum. Zeynep ve Zehra. Zeynep'i biliyorum. 40 tane Zeynep var çünkü. Hafta sonu oynayacağız diyorlar, oynamıyorlar. Sadece Zeynep'i biliyorum. Sadece Zeynep. Nasıl? Ben bunu biliyorum. Eymen bir saat önce mi? Çipi çip. Çipi çipi çapa çapa. Bu kim ya? Konuşacağım ha. Kapalı. Bu kim? Ben şu anlık boss savaşı oynuyorum. Çekilin.
Jessie. Arkadaşlar hangi kostüm daha iyi sizce? Oyuncak Jessie mi yoksa oyuncak bebek Jessie mi yoksa yazlıkçı mı? Tabii ki de yazlıkçı. Bu da soru mu yani? Bunu arkadaşlar yengeç paralarıyla aldım yani. Ben yengeçten önce hangi sezon vardı? Hatırlıyorsunuz mu? Boya Savaşı mıydı? Neydi? Boya Savaşı'ydı herhalde. O sezondan beri oynuyorum. Aslında ben 7. sezondan beri oynuyorum. Annemin telefonundan oynuyorum ama şu anlık az karakter yok onda. 30-40 falan karakter var. 40 bence ya. Annemin telefonundan şimdi video da çekemem. Ama bu aşırı zor ha. Jessie de zor. Rosa alaydım keşke. Artık bundan sonra PKX videoları gelecek. Ve Roblox bir anket yapacağım. Roblox videoları gelsin mi? Gelsin diyenler gelsin desin. Gelmesin diyenler de işte gelmesin desin. Sen kime yavşar yapıyorsun lan? Gerizekalı. Bir daha kendimi tanıtıyorum. 40 defa kendimi tanıtmama gerek yok neyse. Cinsiyetim erkek. Adım Oğuzhan. Yaşım 11, 12, 12'ye gireceğim. 5. sınıfa gidiyorum. 6. sınıfa gideceğim. Ve Tarsus'ta doğdum. Pardon, Adana'da doğdum. Tarsus'ta yaşıyorum. Adana'da niye yaşamıyorsun diyeceksin. Adana'yı çok sevmedim. Adana'yı zaten sevmiyordum. Sonra Tarsus'u merak ettiğim için buraya geldim ve Tarsus'u sevdim. Ve Tarsus'ta yaşıyorum artık. Öyle. Benim hayat hikayem. Bizim sınıfı tam Trabzonlu var. Trabzon'da doğmuş ama buraya gelmiş. Niye? Ve okulumun adını da söyleyeyim. Tarsus Şehit Fazıl Kalaycı Ortaokulu. Git bunu yap. İnternet gitti. İnternet gitti ya. Öf. İnternet yok, gitmemiştir belki. Niye kaçıyorsun? Hani niye kaçıyorsun? Onu anlamadım. Sakın benim üstüme gelme. Bu beni korusun. Ben zaten az bir canlı karakterim.
100 canım kaldı. Artık 100 can bile düşük. Bomba falan atma, Allah rızası için atma. Ya salak ya bu. Bu boss harbi salak. Yoksa ben mi salağım? Kaç kaç. Orada bekliyor. Boss'u ölmek için. Bekliyor ya. Önceden kaçsaydı bana ne? Kaç, tamam tamam, biri doğdu. Hadi bir can. Artık başımın çaresine bakmalıyım. Başka bir zaman. Hem vuruyorum hem kaçıyorum. Hem vuruyorum hem kaçıyorum. Birinin doğması gerek artık. Gidin ona şey yapın. Artık ben yaşayamayacağım bu saatten sonra. Kaç. Gerizekalı manyak. Allah'ım manyak. Kaç. Kaç kaç kaç. Ya kaçsana gerizekalı. Ya öf, benim takım arkadaşlarım niye gerizekalı? Gerizekalı! Bağırıyorum artık. Ya ölme ölme salak. Ya bir saniye bile yaşayamıyor ya. Manyak. Manyak yani. Arkadaşlar az önce özür dilerim, az önce yanlış bir şey oldu. Küfredebiliyorum her an yani. Elimden gelmiyor ve beni sinir ediyorlar. Sinir ettikleri için ben de küfür ediyorum. Şu simgeyi almak istiyorum, bir de şu simgeyi. 2500 kupada veriliyor. Ben 2000 kupayım. 2000. Ha arkadaşlar bende kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane var. Bu daha iyi. Bunu ben arkadaşlar ne zaman gelmişti? Bu Sünger Bob'da gelmişti. Onu aldım öyle. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı yani. Bu kadar. Gerizekalılarla oynadığım için bu kadar. Klasik. Neyse. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bak kendinize iyi bakmazsanız ben de kötü olurum. Bay bay. Görüşürüz yani. Öbür videomda artık yani bugün PKX videosu gelecek. Hadi eyvallah.